Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, umarım iyisinizdir. Ben Slay Ayano. Bugün sizlerle birlikte Yandere Simülatör'de Osana'yı tuvalette çarpacağız arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde elektrik şok geçireceğiz ona. Şok geçireceğiz ona. Bu videoda bunları yapacağız. Bu arada aylarda ortalıklarda yokum. Yani neden yokum bilmiyorum. Çünkü mikrofonum çok kötü. Ses çıkmıyor. Evet. Good morning, good morning. Allah'ım belalı şu tiplere bak, tiplere. Ulan var, hiç özlemedim sizleri ya. Sizi hiç özlemedim. Tipsizler.
Club every day.
<laughs>
I'm sorry.
Her neyse.
If it bothers you so much, maybe we should stop walking to school together.
Evet, konuşuyorlar. Ne diyorlar? School together.
No, that's not what I...
Ne oluyor lan?
Just forget it, okay?
Siktir git amına koyayım.
Anyway, I want you to meet me on the school rooftop at lunch.
Öf. Ha. Şimdi biz onu elektrik şok geçir. Evet, elektrik şok geçireceğiz. Ayakkabım otomatik değişiyor ya. Bak, otomatik. Adım atıyorum, ayakkabım değişiyor. Mükemmel. Neyse. Şimdi bu bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay kapa şunu ya. Şimdi müzik çok varsa eğer müziği kapatalım. Müzik duymak istemiyorum. Müzik duyunca ben bir geriliyorum yani. Kötü oluyorum, anlatabiliyor muyum? Şimdi bu tuvalet nerede? Bir yerde tuvalet olması lazım. Şimdi bu iki kaşar burada yemek yiyecekler. Ve yemekten sonra Osana midesi bulanacak. Diye böyle gele gele buradaki tuvalete girecek. Burası değil mi? Evet. Out of order. Burada kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Aa! Bu da kim? <laughs> Tanrı aşkına bu da kim? <laughs> 1980 bunda. Hadi fotoğraf çekinelim. Nasıl şey yapacağım ben bunu? Ha. Merhaba de. Tanrım çok iyi çıktık. Sen o kafandaki üçgen kilot mu? Tanrım kafası üçgen kilot giymiş. Of çok şekilsin. Beni izliyor değil mi o beni? Uy. Şöyle. Aa! Zaten aa göremiyorum onu böyle.
Onu böyle göremiyorum. Neyse. Neyse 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 neyse. Şimdi işimize koyalım. Şimdi bana ne lazım? Nerede lan bu info cam?
What do you need?
Bana drops'ı bir göster. Bu ne bok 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 bok. Bu ne? A toilet. Diyor ki bunu kadar önce adam tuvalete gider. Bunu istiyorum. Bu istemiyorum. Bu ne benzeni? Benzeni ne lan? Her ne sedatif. <gasps> Sen ahlaksız seni. Sen neleri paylaşıyorsun böyle? Bu ne? Fake ID. Bu ne? Aa, <gasps> para istiyorum. Para istiyorum. Ben paracı bir insanım. Aşk mı para mı? Tabii ki para. Ben nereye koyacağım şimdi? Ne haber lan gay? Selam. Contact moment. Görevini Ah, sorry.
Oh, I'm sorry. Wait, you...
<laughs> Utanma kız.
I mean...
Bu ne? Direkt bok.
Yeah.
Defol. Git kendine. Hizmetçi miyim lan ben? Hizmetçi miyim? Ne? Bu şey değil mi ya? Venüs. Bunun Venüs olması lazım. Bana bak, seni öldürürüm çocuk. Seni öldürürüm. Bak sen burada kıyafet dikerken nasıl beni izleyebiliyorsun? Bu Venüs değil mi ya? Bu Venüs olması lazım. Aa, şu Venüs olması lazım. Bu kim? I cut a pleasure doll. Neyse herhalde Venüs'tü. Öyle biliyorum.
Hmm.
Seni var ya öldürürüm. Bana hımlama. Bitches.
Hmm.
Aa. Koy.
Nice work.
Nice work. Tabii ki nice work. Bu yasak değil mi ya okulda? Bu böyle kulüp niye var? Ama okulda yasak olması lazım. Demek ki okul cinli seviyor. Of, en sevdiğim yer drama kulüp. Bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Alabiliyorum. Neyse diğer bölümde onunla birini öldürürüz artık. Aa, belki debug açarız. Bıçak da lazım değil. Ben ne yapacağım? Of, sizi çok seviyorum. Benim bir şey yapmam. Ay, tek başına yazık. Ya yazık. Bana ne? Sorduk mu? Koy.
I owe you one.
Kaç. Selam.
Perfect.
Of, Mujakina daha güzel ya. Buna bak, upuzun giymiş. Tek imalı sensin. Tamam, en imalı sensin. Okey okey. Okey. <laughs> Okey. <laughs> Aldım, delireceğim şimdi. Tam burada başka şey yok herhalde. <clears throat> Yukarı çıkıyoruz. Oo, ben bunu kaçıramam. Okey. Selam. Ya öf, dönüyor ya. Dön, arkanı dön.
What are you up to? Back off!
Ya abi. Defol git.
Selam.
Is someone there?
Perfect.
Is someone there? Ah.
Ah, it's you.
Hayatım o koca memiş şeyini ekrandan çek.
Why have you come here?
Yani sana bu ne? Bir şey açtım ben. Ah. Hayya. Öldüreceğim sizi. Oh. Neyse. Başka yok sanırım ya. Üst katta da var pardon. Üst kata gidelim. Selam. Kizana! Kizana var bakın. Kizana. Ay, en sevdiğim. Ben bu kızı seviyorum ya. Kizana. En sevdiğim şey Kizana. Arkadaşlar sizin sevdiğiniz bir düşman varsa yorumlara yazın. Benimki Kizana. O sesi kes. O sesi kes. Aa, başım şişti be. Bu ne piyano? Piyano. Nasıl kapatacağım ya? Shift. Ha gitti. Default. Ne saçma sapan fotoğraflar bunlar. Bu ne oğlum? Okulun eski şey günü. Eski okul. Bu ne? Pembe. Sıkılık fotoğraf. Selam. Ortaya dağıldım ama ben bunu koyayım.
Excellent.
Şunları çalayım. Siktir git. Üf, buna ne? Bu kim ya? Bu çok popüler sanırım. Ama oyuncağı yok. Her yerde o var. <gasps> Sizi terbiyesizler sizi. Anlamazlık değil. Selam. Oğlum, hamile gibisiniz ha. Bu ne yapıyor? Hain planlar düşünüyor. Buraya bir tane koyayım ve gideyim.
I owe you one.
Sanırım bitti artık. Yani bir yere koymak istemiyorum artık. Yoruldum çünkü sıkıcı olmaya başladı. O yüzden hemen gidelim. Alalım onu, gelelim. Ay hızlan. Ay fotoğraf Allah kahretsin. Selam. Sen kimsin? Sapık olansın değil mi? Seni sapık seni. Seni sapık seni. Bakabilir miyim? Seni sapık seni. Hangi bilmiyoruz kızlar izlediğini. Bu da maşallah yemin ediyorum. Ne ölmeyen birisiymiş. Şuraya da bir tane koyayım. Şuraya.
Excellent.
Go away.
Koydum. Ağzına ederim seni. <clears throat> Gel lan. Kızlar. Gel hadi gel.
Quit it!
Gelsin oğlum. Ne oldu? Götün mü yemiyor? Gay over go over derken iyiydi.
Too close!
Aa iyiydi bence senin.
You can do this!
Ananı. O ne hız öyle ya? Bana ne? O hız ne öyle?
Get her!
Ağzı sıçan şimdi sen bekle. Seni. Ben.
Al. Kaşar. Abi yüzümü morarttı.
You just got lucky, that's all.
Şansı günündesin. Ha? Seni var öyle bir dövelim ki tekrardan.
What's with you?
Hamile gibi tutar söyle bu ne oğlum? Ay, ne ayıp bir şey. Böyle karnı tutsa hamile seni. Ne oldu lan? Kasar civciv, sarı civciv. Her neyse, ne haber lan gay? Selam. Bitti herhalde işimiz. Şimdi buraya gidiyorum. Burada alışveriş yapacağız.
What do you... Pleasure doing business with you.
Aldık.
You...
Tamamdır. Hadi ya hadi. Üf. Heh. Parayı al. 30 dolarım var. Oley. Ay kimse bilmiyor beleş para kazandığımı. Tamam. Ben şimdi bunu ne yapacağım? Sanırım şey... Aa, bunu yapmadan önce bir şey yapmamız lazımdı. Benim çanta almam lazım. Senpai Allah senin belanı vermesin. Sen neredesin? Hangi bokta kitap okuyorsun? Bir gelir misin şuraya? Bir bana bak. Tamam. Are you okay? Bak iyi değilim. Beni dövdüler. Aa, aa! Ne yapıyorsun terbiyesiz? Raibaru gay olmuş arkadaşlar. Raibaru dayıyordu resmen. Hadi poz değiştirelim. Hadi utangaç. Of, çok hanım eli oldum ha. Hanım eli, hanım eli. Serseri. Oo. Wow. Yani döveceğim herkese. <laughs> Oo, şekil şukul bunu kullanacağım. Kizana'nınkini kullanacağım. Çok iyi değil mi ama? Çok iyi, çok iyi.
Hello? I told you to stop calling me, you creep!
Şşş.
How many times do I have to say it? I'm not interested!
Aa.
If you don't stop bothering me, I'm gonna call the cops and...
<gasps> Polis arayacağım diyor.
Wait, wait, what? Are you serious?
Aman tanrım.
Okay, fine. I won't call the police.
Aa, korktu, polis aramayacağım dedi.
Look, this is a bad time for me. We'll talk about this later. Just don't do anything rash, okay?
Ya ne yapıyorsunuz? Öf. Raibaru iyi para eder ha. Çıkamadık. <laughs> Osana'nın peşinde sanırım bir sapık var. Acaba sapık kim? Oo. Wow. Bakın drama kulübünde bakın Kizana var. Ama Kizana okulda yok. Of Kizana ya. Keşke okula gelsin ha. Bıtıvı. Bunu alıyoruz. Şimdi koşuyoruz. Koştur hafızım koştur. Yemek kalmadı çay yok lan. Hemen gidelim. Şunu alalım. Sokalım. Nasıl koyacağım bunu? F mi? R mi? Ha, koyduk. Bu ne? Pool closet. Bunu oraya koyalım ki kimse havuza girmesin. Ben giremiyorsam kimse giremeyecek. Birileri var mı lan? Havuz kapalı. Havuz kapalı. Bak ben giremiyorum. O yüzden kimse girmesin. <laughs> Kötülük, kötülük, kötülük. <gasps> Evet, gidelim. Bunu aldık. Sanki bize bir şey daha lazım gibiydi ya. Ama ne lazımdı işte. Allah kahretsin okul. Ay ders başlayacak. Tanrım. Tanrı aşkına beni kurtar. Beni kurtar. Sanırım üst kattandı. Burası değil. Burada olması lazım. Allah kahrebela. Allah kahrebela ya. Üf. Yok. Bak bu lazım mesela. Bunu alalım. Silah. Bak bu her yeri geziyor. Bak gıcık olmaya başladı. Batarız. Tamam, doğru tuvalet. Şimdi bunu ne yapacağım? Bunu buraya takacağım. Turn off da zaten. Aa, turn off yap. Tamam. Sonra bunu alacağız. Sabotaj. Turn off fresh diyor. Tamam, turn off. Sabotaj. Bunu tıklayınca şey mi yapacak? Aynen öyle. Sonra bunu al buradan. Tamam. Gel buradan. Kır. Oh, çok iyi. Ay al bunu. Bunu koy. Yere cebine. Tamam. Koş. Şimdi gidiyoruz. Osana'nın yemeğine bunu katacağız. Sonra Osana çarpılacak. Oley! Ay hangi sonun kesin budur ya. Bu mu sizce? Değil mi? Osana transmış bir anda, ben şoke. Hadi sok şunu hemen. Evet, şimdi derse girelim.
Çok çalışkanız, her şeyimiz 100. Evet. Chemistry'den 5 aldım. Sen ne bakıyorsun bakayım sen, bu ne? Ne?
Okay, Osana.
Sen bir şey araştırıyorsun.
It's time.
Porno izliyor sapık.
You can do this.
Hadi koştur. Koştur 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 koştur. Evet, burada bekleyeceğiz şimdi onları. Ay, amma da ağır geliyorlar ha. Aa, senpai geldi bu. Koş!
Here.
What's this?
Çok güzelsiniz ya.
It's a bento, stupid.
Sizi gibi cinler sizi.
You made me lunch?
Ay benim çekiyorsun.
Don't get the wrong idea. I didn't make it for you.
Yemek var.
I just made too much food this morning.
Ay benim çekiyorsun.
So you can have the extras.
Evet, seni çekiyor.
Oh, cool.
Ay hadi kes sesini be öf.
Thanks a lot.
Just shut up and eat it.
Sen de ye. <laughs> Raibor da izliyor, ben de izliyorum. <laughs> Ama Raibor arkadaşın ölümüne sebep olacak.
Wow! This is delicious!
Really? You like it, Senpai?
Ya kes artık.
Yeah, it's great!
Ye şu yemeği.
That's right. You should be grateful.
Bentoymuş.
But don't expect me to keep giving you free food. And unless you want to eat my cooking every day.
Hmm? What was that?
I didn't say anything. Dummy.
Hadi artık ya. Dummy sensin. Hadi. Allah'ım bak hala duruyor, yemiyor, bak döveceğim şimdi bu kızı ha. Hah, yiyor sanırım. <laughs> Hadi ye ye ye. Bakayım ne bir şeymiş o. Aa! <laughs> Ay korktum ya. Arkadaşın geberiyor. Arkadaşın Hop no x. O ne demek? Ne diyorsun lan sen? Raibor'u değişti ama benim Raibor değişmemiş. Raibor'u değişti diyorlar. Benim Raibor'u aynı. Ay hamile oldu gidiyor. Sancı mı tuttu? Biz doğum yapıp geliyoruz Raibor'u, sen bekle. Gel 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 gel. Açayım ben sana kapıyı. Gel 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 gel. Ay sancı tut, sancı tuttu, sancı sancı. Şimdi biz iyileştireceğiz onu, bebeği alacağız. Koş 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 koş. Kız gel. Ay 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 ay. <laughs> Ay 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 ay. Ay dur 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 dur. Aa bu ay. Onu boğayabiliyorum bu arada. Ama ben elektrik çarpsın. Helikopter helikopter. Bak cin gibiyim ha. Cin gibi izliyorum. Saçmalama. Helikopter.
Helikopter. Ne oldu lan bitch? Ay yazık. Ay yazık. Jobs'e kesin. Ay yazık. Gel bakalım sen. Gel bakalım, gel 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 gel. Ay yazık. Yazık da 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 yazık. Ay valla kaşındın kızım sen. Kocama yaklaşmayacaktın. Kaşındın. Yürü. Şimdi seni ne yapalım biz? Sen hep yaklaşmayacaktın kardeşim. Ne yapacağım? <laughs> Canıma değsin. Hiç üzülmedim bile. O çok üzüldüm ya. Of ay, o sana gitti de ben ne yaptım, tek kaldım. Ben şimdi kimi öldüreceğim, ben kimin canını yakacağım falan diyecek halim yok. İkinci hafta Amaya geliyor. Amay'ın da ağzına bir güzel edeceğiz. Yani ben şu anlamıyorum. Bu oyundaki öğrenciler çok aptal yalnız. Yani bu elimdeki şeyi çöp sanıyorlar. Ama bilmiyorlar ki bu bir ceset. Selam. Aa! Ay. Kalbime indi, Allah kahretsin. Ay kalbime indi, Allah kahretsin. <laughs> La ben bunlar şüphelenmiyor sanmıştım. Ay kalbime indi. Of. Sinirlerim bozuldu, kalbime indi ya. <laughs> Eksi 44 ne? Allah'ım. Hayır ya. Of, buna bakıyorlar. Şöyle gizli gizli götürsem. Oğlum bakmayın lan. Tamam, bundan sonra bakmazlar. Al hadi. Hadi kalbime in, Allah kahretsin hepinizi. Koy lan şunu. Eksi 44'e düştük, çok iyi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne oldu lan? Yemek mi yemiyorsun? Ah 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 ah. Umrumda bile değil. Umrumda bile değil. Kısar ya. Tam bir kısar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi Ay, bütün oksijeni içime çektim tanrım. Her neyse. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi Osana'yı öldürdük. Elektrik şok geçirdik. Onu çarptık. Onu bir güzel öbür dünyaya yolladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve Osana'ya başka yapmak istediğin... Ay, nasıl ne söyleyeceğim işte bu cümleyi? Allah Türkçem kaydı. Allah kahretsin be. Türkçem kaydı. Yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela Osana'ya başka ne yapmamı istersiniz? Yani Osana'ya aşağı mı atalım? Kafasını mı keselim? Vantilatöre mi sıkıştıralım? Onu donduralım mı? Ne tür cinayet gibi bir şeyler, yani o nasıl yok etmemizi istediğinizi yorumlara yazın. Ben seçerim birkaç tane. Onları diğerki videomuzda yaparım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videoda görüşürüz. Ay tanrım.